Merhaba arkadaşlar, Nil Poyraz'a hoş geldiniz. Ama size bir şey söyleyeceğim. Bugün Türkiye ve Avustralya'ya maç yapacağız. Şimdi maç ikiye hoş geldiniz. Şimdi ama abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmuyoruz. elli abone istiyoruz. Lütfen arkadaşlar. Şu an otuz dört aboneyiz. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Şimdi başlayalım. İlk başta sizi yerleştirelim. Görebiliyor musunuz? Tamam. Ay arkadaşlar ben şarkıyı açmayı unuttum. Arkadaşlar açıyorum. Bir. Açılsın da bu. Şut. Haydi arkadaşlar. Şut. İşte arkadaşlar şut attık. Bu kadar. Türkiye ve Avustralya. Ama Türkiye bir gol attı işte. Biz Türkiye işte. Bu kadar. Evet arkadaşlar dışarıya topu gönderin. Arkadaşlar. Ama topu göndermek dışarıya değildi. Gol atmaktı. Şut. Şut. İşte arkadaşlar ikinci suçumuzu da attık. Yes. Bak izleyin.
Arkadaşlar topu tuttu ya. Molaya girdik arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizin için başarıyorum. Hayır ya, şut olmadı. Arkadaşlar topu kaptırdık. Hayır ya. Artık şut olmasına izin vermeyeceğim. Of, of vallahi bizim kalecinin büyük olmasına rağmen tuttu topu. Uzun pas attım ki çünkü tutamasınlar.
Doğru kalite, doğru fiyata CarrefourSA'da.
Ana yok lan, tuttular.
iki buçuk kilogram Carrefour Gönen Baldo pirinç otuz dört lira elli kuruşa.
Hmm. Ya topu alırken hemen yana kaydı. Arkadaşlar çok kötü bir şey yapmak zorundayım ama. Olamaz arkadaşlar, çok kötü. Arkadaşlar süre bitti, ne oynuyorlar ki? Ve süre bitti. Arkadaşlar şu an iki sıfır yendik. Türkiye iki, onlar sıfır. Ve yendik, şimdi durdurayım. Arkadaşlar yendik. İşte maçımız böyle bitti. İki, maç ikiyi de bitirdik. Ve tableti kapatayım. Arkadaşlar sizin için nerelere girdim ya. Arkadaşlar. Şimdi sizin için bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Her...
Her videonun bir sonu vardır arkadaşlar. Bu sonda bu sondur. Ama arkadaşlar yeni video çekeceğim. Ve siz de bu video için lütfen abone olun arkadaşlar. Ve sizin için bitiriyorum.
Aklım fikrim nazlı yerde esmer. Yar yar
Arkadaşlar bitti ve görüşürüz.
Yar yar hakimde.